Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün sekizinci sınıfın onuncu ünitesine devam ediyoruz arkadaşlar. Görsel okumada bu ünitede son konuda, son konudayız. Şimdi haritayı işleyeceğiz arkadaşlar. Harita nasıl okunur, yorumlanır ona bakacağız sizlerle birlikte. Önce haritanın tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Harita bir yerin belli bir orana göre küçültülerek düzlem üzerine çizilen taslağına verilen isimdir arkadaşlar. Haritada kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme ise lejant denir. Haritanın amacına göre farklı işaretler konur ve harita bu işaretler yardımıyla okunur. Yani haritanın e, kenarında yer alan bir lejant bölümü var. Bu lejant bölümü de haritanın amacına göre hazırlanır. Hangi amaçla ben o haritayı çizmişsem ona göre bir işaret sistemi kullanırım. Ve bu işaret sistemine bakarak da bu haritayı insanlar ne yapar? Okuyabilir, yorumlayabilir, değerlendirebilir arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapalım sizlerle arkadaşlar. Öncelikle başlığına bakalım. Türkiye deprem tehlike haritası diyor bizler için. Bir harita belirlenmiş. Bakın lejant bölümü şu kısım. Biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? Lejant diyoruz. Şimdi buradaki lejant bakın haritanın amacına göre. Benim amacım ne? Deprem tehlike bölgesini e, harita üzerinde göstermek ve ne yapıyorum? Ona göre bir işaret sistemi oluşturuyorum. Buradaki işaret sistemimde ne var arkadaşlar? Renklendirilme sistemi konulmuş. Harita belli renklere göre tasarlanmış ve dolayısıyla bu lejant bölümünde bu renklerin hangi derecedeki depremi tehlikesini e, gösterdiğini renk üzerinde arkadaşlar bize bilgi olarak vermiş. Ben buradaki renklerin sistemine bakarak bu haritayı yorumlayacağım şimdi. Bakalım deprem riski en az olan kısım Karaman ile Aksaray arasındadır. Şimdi deprem riski en az olan, bakın birinci derece diyorsa bu en fazla demek. İkinci derece onun bir tık altı, üç bir tık daha altı, dört bir tık daha altı, beş en az demek anlamına geliyor benim için. Şimdi deprem riski en az olan kısım Karaman ile Aksaray'dır diyor. Bakıyorum Karaman ile Aksaray, bakın burası sarı kutucuk ile gösterilmiş. Sarı kutucukta sarı renkle gösterilmiş pardon. Sarı kutucuğa bakıyorum. Beşinci, beşinci derece deprem bölgesi diyor benim için. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bakın sadece Karaman ile Aksaray sarı renkle gösterilmiş. Başka haritada herhangi bir sarı renk gösterilmemiş. Dolayısıyla birinci yorumum doğru. En az deprem riski neresiymiş arkadaşlar? Aksaray ile Karaman'mış. Bakın eğer şuradaki bu renklendirme sistemi olmasaydı ben haritaya baktığımda hiçbir şey anlayamayacaktım. Yani renklendirilme konulmuş ama bunlar ne demek? Ben bunun anlamını çözemeyecektim. Dolayısıyla birinci yorumum doğru arkadaşlar.
Bakalım ikinci yoruma. Karadeniz'in kıyı bölgeleri Bartın hariç üçüncü ve dördüncü derecede deprem bölgesidir. Şimdi arkadaşlar bakıyorum Karadeniz kıyılarına. Şuradan başlıyor, şöylece devam ediyor. Diyor ki Bartın hariç. Bartın'a bakıyorum. Bartın'ı dışına aldım. Çünkü Bartın zaten kırmızı renkte birinci derecede gösterilmiş. Bilgide de yorumda da bu şekilde söylüyor. Bartın hariç diyor. Üçüncü ve dördüncü derece deprem bölgesidir. Şimdi üçüncü derece dediğinde mavi ton göreceğim. Dördüncü derece dediğinde ise yeşil tonları göreceğim. Bakıyorum arkadaşlar yeşil ton. Evet, burada bir tık mavi var. Devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada yine mavi ton, yeşil ton, mavi ton, yeşil ton. Ne olmuş arkadaşlar? Üçüncü ve dördüncü derecede deprem bölgesi olduğunu ne yaptı? Bana gösterdi arkadaşlar. Demek ki ikinci yorumum da doğru. Hatta şurada Zonguldak, Zonguldak hariç de diyebiliriz aslında yorum kısmında biraz daha doğru olur. Çünkü orası arkadaşlar bakın e, mor ile gösterilmiş. Burası ikinci bölge. Burası da sonuçta Karadeniz kıyısına dahil. Şurayı da e, Bartın'da Zonguldak hariç dersek daha doğru bir yorum yapmış oluruz. Bakalım üçüncü yoruma. İç Anadolu'da Kırıkkale ve Kırşehir birinci derece deprem bölgesidir. Şimdi bakın haritanın hepsinde demiyor. İç Anadolu'da diyor. İç Anadolu bölgem neresi arkadaşlar? Şurasına İç Anadolu bölgesi diyoruz. Şimdi İç Anadolu bölgesinde ne, ne dedi? Kırıkkale ve Kırşehir birinci derecede. Evet bakıyorum Kırıkkale ve Kırşehir kırmızı renkte gösterilmiş ve kırmızı renk birinci derecede deprem bölgesini temsil ediyor. Demek ki üçüncü yorum da doğru. Dördüncü yoruma bakalım. Ege bölgesinde yer alan neredeyse tüm iller birinci derece deprem bölgesidir. Bu neredeyse ifadesi e, önemli bizim için arkadaşlar. Şimdi hani e, şu kısımda mesela Uşak'ın dahil olmaması bizim için önemli. Birinci derecede deprem bölgesidir. Bakıyorum evet gerçekten burası bütünüyle arkadaşlar kırmızı tonlarında gösterilmiş. Dolayısıyla birinci derece deprem bölgesi mi? Evet, birinci derecede deprem bölgesi benim bu yorumumda doğru. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar haritayla ilgili. Türkiye iklim bölgeleri haritası diyor. Şimdi yine haritanın bakın adı değişti. Ne oldu? İklim bölgelerini görüyorum şimdi bu haritada ve renklendirme sistemi de değişti. Yine bakın lejant kısmı burası. Yine renklendirme ile gösterilmiş. Ee, Daha farklı bir harita olsaydı, diyelim karayolları haritası falan olsaydı çizgi şeklinde de hani renkler değil de çizgili işaretler tercih edilebilirdi. Dolayısıyla yani her zaman renklendirme sistemi kullanılmaz ama bize sadece şu an ikisine de böyle denk geldi arkadaşlar. Bakalım yorumlarımıza. Türkiye'de İç Anadolu ve Doğu Anadolu karasal iklimi daha geniş bir alanda etkili olmaktadır. Şimdi İç Anadolu ve Doğu Anadolu iklimini bulacağım ben. İç Anadolu ve Doğu Anadolu karasal iklimi. Bakalım. Birisi mor, birisi de e, mavi gibi hafif açık tonlarda iki renk arkadaşlar. Diyor ki Türkiye'nin genelinde diyor daha geniş bir alanda etkilidir. Şimdi Türkiye'nin geneline baktığımızda bakın şu kısım ve şu kısım ikisi de arkadaşlar şu kısım Mor renkle eflatun da diyebiliriz. Benim ara renkle pek e, alakam yok, pek kestiremiyorum ama İç Anadolu karasal iklimi mi? Evet doğru. Maviye bakıyoruz. Doğu Anadolu karasal iklimi mi? Evet. Baktığımız zaman Türkiye'nin büyük bir kısmını kapsıyor mu? Evet kapsıyor. Dolayısıyla birinci yorumumuz doğru arkadaşlar. Akdeniz iklimi Kilis'ten Manisa'ya kadar etkili olmaktadır. Şimdi Akdeniz iklimi hangi renkte? Pembe renkte. Kilis'ten başlıyor. Evet arkadaşlar şuradan alırsak. Kilis'ten nereye kadar dedi arkadaşlar? Manisa'ya kadar dedi. Etkili olmaktadır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bu yorumumuzu da kabul, doğru kabul ediyoruz. üç ile devam edelim. Karadeniz iklimi sadece kıyı bölgelerde etkili olmaktadır. Karadeniz iklimi hangi renkte arkadaşlar? Yeşil renkte. Bakıyorum. Buranın haricinde yeşil renk var mı arkadaşlar? Karadeniz kıyıları haricinde hiçbir yerde yeşil renk yok. Sadece demek ki nerede etkili? Kıyı bölgede. Doğru kabul ediyorum. Bakıyorum dördüncüsüne. Bazı illerde birden fazla iklim çeşidi görülmektedir. İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli diye o bize ekstra bilgi de vermiş. Bakıyorum Edirne, pardon İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli'ydi. İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli. Bakın arkadaşlar İstanbul'da bir kısım mor şeklinde Marmara iklimi var. Bir kısım yeşil şeklinde Karadeniz iklimi var. Demek ki İstanbul'da birden fazla iklim etkili. Sonra Tekirdağ'a bakıyorum. Tekirdağ'ın bir kısmında sarı tonları var, bir kısmında mor tonlar var. Demek ki hem Marmara iklimi hem de Trakya karasal iklimi etkili. Doğru mu? Doğru. Kırklareli'ne bakıyorum. Bir kısmı sarı tonda, bir kısmı yeşil tonda. Demek ki Karadeniz ile Trakya karasal iklimi, yani birden fazla iklim etkili mi? Evet arkadaşlar. Doğru şeklinde bu yorumumuzda ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar gelelim bölümümüzün kafa sorusuna. Verilen haritaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi yine üç doğru bir yanlış arayacağım. Bakıyorum seçeneklerime. Sıcaklığın en yüksek olduğu yerler Akdeniz kıyılarıdır. Şimdi öncelikle bir burada böleyim arkadaşlar. Ee, az önce bahsetmiştim size, demiştim ki farklı bir harita, farklı bir lejant sistemi de olabilirdi. Bakın yine renklendirme hakim lejantta. Şurası lejant kısmımız, yine haritayı bununla yorumluyoruz. Ama aynı zamanda bakın il merkezlerini, sıcaklık derecesini ve şuradaki ekstra bilgileri de görüyoruz ve buna göre yorumluyoruz. Aynı zamanda Türkiye yıllık ortalama sıcaklık haritası demiş ve şurada da bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin on beş demiş. Bakın arkadaşlar hangi yıllar arasını kapsadığını da genel olarak hangi yılları gösterdiğini de burada bilgi olarak bize söylüyor lejant kısmında. Şimdi devam edelim. Sıcaklığın en yüksek olduğu yerler Akdeniz kıyılarıdır diyor. Şimdi sıcaklığın en yüksek olduğu bakın yirmi nokta iki dereceden bahsediyor. En koyu kırmızıyla yer alacak. Bakıyorum Akdeniz kıyılarına.
Evet, koyu bir kırmızı, koyu kırmızı, koyu kırmızı, koyu kırmızı ve koyu kırmızılar var. Burası neresi arkadaşlar? Akdeniz kıyıları. Doğru mu? Doğru. A seçeneğimi eliyorum. Geldim B'ye. Kars ve Ardahan Türkiye'deki sıcaklık değerinin en az olduğu bölümlerdir. Şimdi sıcaklık değerinin en az olduğu bölüm üç nokta sekiz ile ne ile gösterilecek arkadaşlar? Ee, koyu bir mavi ile gösterilecek. Bakıyorum Ardahan ve Kars'a. Evet, Ardahan ve Kars dışında bu tonda gösterilen başka bir yer yok. Demek ki Ardahan ile Kars Türkiye'nin en soğuk bölümü. Dolayısıyla B seçeneğini de eledim. Geldim C'ye. Iğdır çevresine göre sıcaklık değeri yüksek bir ildir. Şimdi burada e, biraz daha yorumlama e, işin içine girecek. Iğdır'a bakacağım arkadaşlar. Iğdır, bakın e, il merkezi küçük böyle bir yuvarlak işaret var burada, görebildik mi? Iğdır burada arkadaşlar aslında. Iğdır hangi renkte? Sarı renkte yer alıyor. Sarı renk hangi e, sıcaklık değerini gösteriyor? Burayı gösteriyor arkadaşlar. Bakın Iğdır'ın çevresine bakalım. Iğdır'ın çevresi ise hangi tonda arkadaşlar? Yeşil tonda. Yani sarının bir tık altında, yani sarıdan bir tık daha soğuğu gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar Iğdır çevresine göre nasıl e, bir yer? Sıcak bir yer. Öyle değil mi? Demek ki bu yorumum da doğru arkadaşlar. Ne yaptım? Çünkü bakın Iğdır'ın içi sarıyla dışı yeşille e, gösterilmiş. Dolayısıyla dışı yani çevresi daha soğuk, Iğdır'ın kendisi daha sıcak. Bu da ne demek arkadaşlar? Çevresine göre daha sıcak anlamına geliyor. D seçeneğine bakalım. Türkiye'de sıcaklık değeri en fazla değişen il Yozgat'tır. Şimdi arkadaşlar bu Türkiye yıllık ortalama sıcaklık haritası. Böyle bir yorum verilmiş D seçeneğinde. Ben haritaya bakarak sıcaklık değerinin değişip değişmediğini yorumlayamam. Bu lejant böyle bir yorum çıkarmam için hazırlanmamış. Böyle bir yoruma bu lejantla, bu haritayla ulaşamam. Dolayısıyla D seçeneği yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü bu haritadan böyle bir yoruma ne yapamam? Ulaşamam. Böylece arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. İşlediğimiz konunun sorularını kafa serimizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.